Anneme senelerce yalvarmıştım. En büyük hayalim gösterişli, sevimli ve oldukça popüler olan bir Barbie bebek evine sahip olmaktı. Annem sonunda yakarışlarıma dayanamadı ve 8. doğum günümde bana Barbie Dream House yani büyük bir Barbie bebek evi aldı. Barbie evinin 1990 versiyonuydu ve kocamandı. Çok heyecanlanmıştım. Hemen hediyemi açıp senelerce beklediğim bebek evinin içini düzenlemeye, ardından da Barbie bebeklerimle oynamaya başladım. Akşam yatma saati gelinceye kadar bebek evinin başından kalkmadan saatlerce oynamıştım. Akşam yatmadan önce tüm bebekleri odalarındaki yataklara özenle yerleştirdim ve bebek evini geriye duvara doğru ittirdim. Böylelikle bebekler içinde güvenle uyuyabilir ve ben de ertesi gün kaldığım yerden oynamaya devam edebilirdim. Çocuk haklı. Tüm hazırlıkları yaptım ve yatağıma uzanıp hemen uykuya daldım. İlk gece saat gece yarısına biraz geçe uyandım. Dışarıdaki ağaçların kurumuş dalları esen rüzgardan cama vuruyor, perdenin arkasından süzülen ay ışığı odanın içine doğru yansıyordu. Ama beni uyandıran yere yansıyan ay ışığı ya da camı tıklatan kurumuş ağaç dalları değildi. Odamda garip bir hışırtı sesi vardı. Uyku sersemi nereden geldiğini anlayamadım. Sanki sesler odanın içindeydi ancak tam emin değildim. Holde köpeğimizin ses yaptığını ya da annemlerin uyanmış olabileceğini düşündüm. Ama seslerin yattığım yatağa yakın bir yerden geldiğine yemin edebilirdim. Derken tekrardan uykuya daldım. Ertesi gün günün ilk ışıklarıyla uyanmıştım. Bebek evimle ve Barbie bebeklerimle oynamak için hala çok heyecanlıydım. Bir gece önce duvara ittiğim bebek evini kendime doğru çektim ve bebekleri almak için ileri uzandım. Ancak bir terslik vardı. Gece yatar pozisyonda bıraktığım bebeklerin hepsi odalarında oturuyordu. Kimisi koltukta, kimisi yatakta, kimisi de yerdeydi. Durumu biraz garipsemiştim çünkü ben yatmadan önce hepsini yataklarıma yatırdığıma emindim. Umursamadım. Bebeklerin hepsini toplayıp tekrardan oynamaya başladım. Akşama kadar odamdan çıkmadım ve Barbie bebek evinin önünden kalkmadım. Gece uyku saati geldiğinde ise annemin sesiyle irkildim. Dişlerimi fırçalayıp hemen yatağa girdim ve hızlıca uykuya daldım. Gecenin bir yarısı yine odanın içinden gelen sesler beni uykumdan uyandırmıştı. Bir gece önce duyduğum hışırtı sesleri yine oradaydı. Bu sefer hışırtı seslerine tıklama sesleri de eklenmişti. Belki yine aşağıdan anne ve babamdan ya da köpeğimizden geliyordur diye düşündüm. Ancak tıklama sesleri durmuyordu. Yarı uyuklar bir pozisyonda yatağımda doğruldum. Gözlerimi aralayıp etrafa bakındım.
Hiç kimse yoktu. Ama tıkırtılar ve sesler bariz bir şekilde odanın içinden geliyordu. Kafamı çevirdim. Bebek evinde bir terslik vardı. Yataktan kalktım. Eve yaklaştıkça sesler artmaya, tıklama sesleri yükselmeye başladı. Dizlerimin üstünde yere çömeldim ve kulağımı Barbie bebek evine dayadım. Artık emindim. Sesler bunun içinden geliyordu. Tamamen ayılmıştım. Kafamı toparlayıp mantıklı düşünmeye çalıştım. Belki sesler evin arkasındaki duvardan geliyordu ya da bebek evinin içine bir fare girmişti. Hemen annemleri çağırdım ve olanları anlattım. Onlar da evin içinden bir çeşit sürüngen çıkması ihtimaline karşı bir süpürge kapıp geldiler. Temkinli bir şekilde yavaşça evi çevirdiler. Ve hiçbir şey yoktu. Barbie bebeklerim hariç. Bizimkiler evi çevirince ani hareketten ötürü bebeklerimin hepsi yere düşmüştü. Ancak rahatsız edici olan diğer konu ise hepsinin kafası bize dönüktü. Sanki geldiğimizi duymuşlar ve kafalarını bize doğru çevirmişlerdi. Bir an mideme bir ağrı saplandı. Niye bilmiyorum ama bu evle ilgili doğru olmayan bir şeyler vardı. Ertesi gün kalktığımda ise hiç heyecanlı değildim. Bebeklerle oynamak, evin içinden bile geçmek istemiyordum. Akşama kadar aşağıda takıldım ve televizyon izledim. Akşam olduğundaysa yatağa girmeden önce bebek evinin üzerine bir battaniye attım. İçeride orada olmaması gereken bir şeyler vardı ve bu beni rahatsız ediyordu. Dün gibi hatırlıyorum. Yatağıma çıkıp kısa bir süre sonra uykuya daldım. Gece yine aynı seslerle uyandım ya da uyandırıldım. Önce hışırtı ve ufak hareket sesleri, sonra tıkırtı ve tıklamalar. Yatakta doğrulup kafamı bebek evine çevirdim ve işte oradaydı. Ev olduğu yerde sallanıyordu. Sanki içindeki bebekler üzerindeki battaniyeden kurtulup kaçmaya çalışıyorlardı. Kafamı toparlayıp bunun bir rüya olduğu konusunda kendimi teskin etmeye çalıştım. Gözlerimi sıkıca kapatıp açtım ve artık hareket etmiyordu. Ancak çok daha ürkütücü bir şeye tanık olmak üzereydim. Fısıltılar. İçinden fısıltılar geliyordu. Konsantre olup dikkatlice dinlemeye başladım.
Burada kapana kısıldık. Bizi serbest bırak.
Delirdiğimi düşündüm. Ya da rüya gördüğümü. Yerimden kıpırdayamadım. Korkunç bir kabusun içine hapsolduğumu hissettim. Anneme seslenmek istedim ama sesim çıkmadı. Hareket edemedim, nefes alamadım. Sonra tekrar işittim.
Sesimizi duyabildiğini biliyoruz. Bizi serbest bırak.
Tüm cesaretimi topladım, yataktan atlayıp bebek evinin üzerindeki battaniyeyi hızlıca çektim. Ve o anda kalbim yerinden fırlayacakmış gibi hissettim. Tüm bebekler ellerini camlara koymuş, yüzlerini evin camlarına yaslamış bana bakıyor. Sanki bebek evinden kaçmak için can atıyorlardı. Çığlık attım, ciğerlerim sökülene kadar bağırdım. Yan odadan annem koşarak geldi. Neler olduğunu anlattım. Beraber Barbie bebek evinin içine baktık.
Ancak tüm bebekler yataklarındaydı. Fısıldayan, cama tıklayan ya da yüzlerini pencerelere yaslamış bebekler yoktu. Ertesi gün annem ve babam çok üzüldüğüm için bebek evini içindeki Barbie bebeklerle beraber kaldırmaya karar verdi. Her şeyi toplayıp evin garajına götürdüler. Ben ise o gün okula gitmiştim. Ve sabah ilk derse girmeden en yakın arkadaşıma olanları anlattım. Onun söyledikleri ise bende ufak bir şok etkisi yarattı. Bana şöyle dedi: oynadıktan sonra bebekleri asla evin içinde bırakmamalısın. Her zaman bebekleri yatmadan önce evin içinden çıkartmalısın. Yoksa canlanırlar, kaçmaya çalışırlar ve hiç arkadaş canlısı değiller.
Ve hiç arkadaş canlısı değiller.